Selam dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dostlar ölü bir iki nokta altı ile oynayacağız. Yani nerflere rağmen hayatta kalamayan, yani dirençsiz ve ölmüş olan bir iki nokta altı ile oynayacağız. Maçları geçmeden like atıp abone olmayı unutmayın. Resmen maçları geçelim. Ve dostlar maçımız başladı. Bu arada destenin ölüm nedeni, yani ölmüş olması, çok fazla nerf geldi topa, topa ve diğer kartlara. Oyun çok fazla nerf getirdi. O yüzden iki nokta altı resmen hayatta kalamadı gibi. Buz golemine dön. Hayır be. Ah. Bu kötü oldu. Buz golemine dönse daha güzel olabilirdi. Şöyle bir top. Şöyle bir iskeletler. Bir de buz ruhu atacağım. Tamam, fena sayılmaz şu anda. İyi ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi top çok hızlı ölüyor. Yani çok hızlı, çok hızlı bir şekilde ölüyor. Şu an konuşmayı da unuttuk. Çok güzel. Yani iki nokta altı <laughs> ölüyor değil. Biz ölüyormuş gibi olduk resmen. Tamam, Anka yattı. Şöyle bir silahşör. Çok güzel. Silahşörle tutacağız şimdi. Bir de biniciyle saldırırız. Çok güzel olur. Hemen iskeletleri de bastım. Pekka atarsa falan diye güzel olacak. Tamam, bir tane <laughs> iskelet onunla beraber çok güzel bir şekilde vuruyordu bu arada. Keşke yaşamaya devam etseydi. Şöyle buz golemi, şöyle bir silahşör. Gayet güzel. Bu aralar nedense daha çok video çekesim var. Yani ama moral, motivasyon bozuk çünkü kanalımızın izlenme durumuna baktığım baktığım halde, yani baktığıma ba ah, bir konuşamadım. Konuşmak artık çok sinir bozucu. <laughs> Konuşamamak çok sinir bozucu oluyor. Kanalın izlenmelerine baktığımda izlenmelerin düşük olduğunu görünce çok üzülüyorum. Yani o yönden biraz moral bozuk. Yani bu videoya şöyle bir on beş like falan gelirse Yani daha çok istek olabilir. Umarım bir an önce bir K olabiliriz. Yani bir K abone olmayı o kadar çok istiyorum ki artık aylardır bekliyorum bunu. Yani aylardır bekliyorum bu anı. Umarım yakın zamanda olabiliriz. Neyse, oyuna da odaklama, odaklanamadık ama iki tacını aldık rakibin. Ve dostlar maçımız başladı. Şöyle bol şans diyeyim rakibimize. Bakalım rakibe ne yapabileceğiz. Buz ruhunu sol tarafa atacaktım ama sağa gitti. O yüzden biniciyi hemen bastım. İskeletleri attım. Şöyle bir silahşör. Çok güzel. Sağa git silahşör. Bayağı da iyisin. Bir de alev. Boom. Çok güzel. O bir de kuleye vurur. Çok güzel. Çok güzel kanka. Adamsın. Çok güzel oynuyorsun. Ya adam profesyonel ya. Reis. Oyunumuzu güzelleştiren reis. Boşuna o kadar iksir heba etti. Bari kulesini alalım. <laughs> Ve atağa kalktı. Yani çok güzel oynuyor. Biraz bekleyelim. Şuraya bir alev. Şuraya alev atmak artık iyi olacak. Çok güzel. Rakibe, rakiple dalga geçerken biz de mi? <laughs> Yoksa gidecektik. Bu arada rakip iksir mi sıçıyor ya? Yani tabiri caizse öyle demek iste istemedim ama ağzımızdan çıkıverdi. Tamam. İksir golemi ile iksir topladığımıza göre güzel bir atak yaparız diye düşündüm. Bir de alev, boom. Neyse. Hadi bakalım. İskeletler. Tamam, çok güzel. Oraya bir tane de vur. Bayağı iyi. İki kulesinin canı güzel bir şekilde indirmeyi başardık. Şöyle bir top. Şöyle buz golemi. Silahşör. Bu arada yani iki nokta altı üst kupalarda iş yapıyor mu bilmiyorum ama. Ya ama sen şaka olamazsın ya. Yani orada şaka gibi bir davranış gibi oldu. Binici attım. Buz ruhu. Hayır hayır. İskeletler. Tamam, iskeletler odaklanacak o. Bir de bir tane daha silahşör. Bir de binici. Oraya bir alev.
Çok güzel. Şöyle bir top. Lan. Topa gelsene ya. Bir de tomruk attık. Ortasına buz golemi. Mükemmel. Bol şans diyelim. Hemen binici at atarak başlamak istiyorum. Buz ruhunu atalım bir de. Şöyle bir alev. Boom. Bayağı iyi. Şöyle bir iskeletler. Yani onu atarak ne ne yapmaya çalıştığı hiçbir fikrim yok. Çok güzel. Bravo. Tebrikler. Aynı onun gibi oldu. Çok güzel oldu. Ona bir tomruk. Gayet güzel. Bir ara buz golemi ile rakibin kulesini almayı mı denesek diyeceğim ama <laughs> tabii ki de öyle bir şey denemek istemiyorum. Ya sen salak mısın ya? Neden böyle bir şey yaptı hiçbir fikrim yok. Ama tutacak mı? Sen cidden tutabilir misin ya? Nasıl tuttu? Güzel tuttu. Hemen hatayı devam ettireceğim ya ben. Bu rakibe karşı biraz sinir oldum. Buz golemi gidecek şimdi, kuleyi alacak. Eminim buz golemi abimiz yapar. Şöyle buz ruhu. Tam topa gelsene ya. Şöyle bir tomruk. Like. Tam da alamıyorduk bak. Son anda yani şaka maka kaçırıyorduk ya. Tamam. Şöyle binici. Bir de buz ruhu. Dönme artık şu. Tamam. <laughs> Fake attı binici. <laughs> Çok güzel. Bayağı iyi be. Şöyle bir iskeletler. Tamam. Bir silahşör. Bakalım ne yapabileceğiz. Şöyle bir tomruk attık. Tamam. Sorun yok. Şöyle buz golemi. Oraya bir alev. Bravo kankam. Bizden hediye olarak buz ruhu kazandınız. Onun gibi bir hediye güzel olur rakibe. Şöyle bir silahşör. Oraya buz golemi. Gayet güzel. Şöyle bir tomruk. İskeletler. Şöyle buz ruhu. Bir binici. Rakip nedense <laughs> tamam. Çok güzel. Biniciye roket atmak zorunda kaldı. Arkadan buz golemi.
Tamam, gayet güzel. Şöyle bir si- silahşör diyecektim bak. İskelet. Kartların adını da gittikçe unutuyoruz. Tamam. Şöyle bir tomruk. Çok güzel. Şöyle bir alev. Evet, çok güzel. Çok güzel. Mükemmel. Buz golemi kuleye alacak. Demiştim size. Buz golemi abim yapar. Bu işi biliyor abim ya. Şöyle bir alev. Çok güzel. Tamam. Hadi. Hadi binici. Hadi bakalım binici. Tamam, sorun yok. Arkadan silahşör. Zaten buraya doğru roket atamaz. Şöyle bir buz golemi. Oraya bir tomruk. İskeletleri bıraktım. Buz ruhu. Şöyle bir de silahşör. Buraya da buz golemi. Oraya bir, oraya da bir tomruk. Tormuk diyecektim bak. Binici attım. Oraya bir alev. Hemen şöyle bir baskıya devam etti, edelim. Roketi atacağını biliyordum zaten. Yani hiç aklımdan geçmedi sanmayın. Biliyordum roket atacağını. Buz ruhu, silahşör. Oraya bir tomruk. Tamam, çok güzel. üç x'e girdiğimiz iyi oldu. Süper. Ve buz golemi abimiz sayesinde yeniyoruz. Dostlar, bu videoda bu kadar olsun. Umarım sevmişsinizdir bu arada videoyu. Mükemmel bir maçlar geçtiğini düşünüyorum şahsen. Ben yani çekerken çok eğlendim. Bayağı güzel video olduğunu düşünüyorum şahsen. Ama iki nokta altı adına üzüldüm. Yani karşıma çok fazla geliyordu. Benim için çok kötü oluyordu ama gene de meta'ya, metadan düşmesi benim için iyi oldu ama iki nokta altıcılar için kötü oldu. Neyse, bu videoluk da bu kadar olsun. Fazla sıkmayayım sizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.